Verilen ve müjdeler üstüne müjdelerle duyurulan yüzde otuzluk artış, elektriğe, doğalgaza, akaryakıta, dolayısıyla iğneden ipliğe birçok şeye yapılan zamlarla daha verildiği ayda buhar olup uçmuşken, Adana Adliyesi'nde çalışan yargı emekçilerinin öğle yemeği ücreti yapılan yüzde yetmişlik zamla yüzde on sekiz nokta otuz altı T L'den yirmi, yirmi yedi T L'ye çıkarılmıştır. Ancak buradaki asıl trajedi yirmi yedi T L yemek bedelinin üç T L'sinin devlet memurları yiyecek yardımı ödeneğinden karşılanırken kalan yirmi dört T L'nin personele yüklenmiş olmasıdır. Zamdan önceki on sekiz nokta otuz altı T L yemek bedelinin on dört nokta elli T L'sinin personelden, üç nokta seksen altı T L'sinin devlet ödeneğinden karşılandığı, fiyatın artması ile beraber zaten yok hükmünde olan bu ödeneğin biraz daha azalıyor olması insan aklının, e, alaya almasından başka nedir ki?
Göstermelik ödenek istemiyoruz. Göstermelik ödenek istemiyoruz. Göstermelik ödenek istemiyoruz.
Değerli basın, her ne kadar devlet memurları yiyecek yardımı yönetmeliğin dördüncü maddesinde yiyecek yardımının gerektirdiği giderler, yemek maliyetinin Ankara, İstanbul ve İzmir illeri için üçte ikisi, diğer iller için yarısını aşmamak üzere karşılanacağı hüküm altına alınmış olsa da, Adana Adliyesi'nde olduğu gibi fiili durumda yirmi, yirmi yedi T L yemek bedelinin üç T L gibi komik bir kısmı devlet katkısı olarak karşımıza çıkmaktadır. Yine iki Sıranoğlu Devlet Memurları Yiyecek Yardımı Yönetmeliğinin uygulama tebliği ile iki bin, iki bin yirmi iki yılında memurlardan alınacak yemek bedeli ek gösterge durumlarına göre iki nokta sıfır yedi T L ile sekiz nokta kırk dört T L arasında belirlenirken Adana Adliyesi'nde çalışan yargı emekçilerinden alınan yirmi dört T L günlük yemek bedeli ve üç T L'de kalan kurum katkısı ülkemizdeki hak, hukuk, adalet olgusundaki hazin tabloyu maalesef ve ironik bir şekilde hak, hukuk, adalet dağıtmakla mükellef Adalet Sarayı'nda bir kez daha gözler önüne sermiştir.